Parkta bir gün. <laughs> Sonunda parka geldik. Ben tahterevalliye bineceğim. Ben de. Ben salıncakta sallanacağım. <laughs> Keçi, bu salıncakta ben sallanıyorum. Sen ötekine git. Ben de tahterevalliye bineceğim. <laughs> Elif, hadi gel. Tahtarı. Geliyorum Nilo'ya. <laughs> Keçi. İn tahterevalliden. Elif binecek. Keçi de çok güzel biniyor tahtara <laughs> <laughs> Elif. Nilo'ya. Hadi gelin kaydır aksan kayalım. Şu demirleri tırmanıp geliyorum. Ben de. <laughs> Nilo'ya çok hızlı. Yırma olmayı çok severim. Ben de kaydıraktan kaymayı çok seviyorum. Hadi gidip kayalım. Kaydırak çok küçük. Ama çok eğlenceli. <laughs> çok güzelmiş bu kaydırak. Niloya, gel hadi. Büyük kaydıraktan da kayalım. Geliyorum Mete. <laughs> çok güzel bir kaydırak. Sıra bende. Şimdi kayacağım. Niloya. Sen kaymayacak mısın? Önce sen kay Elif. Ben sonra kayarım. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi kayacağım. Sen de kaysana Niloya. Çok eğlenceli. Şimdi kayacağım Mete. Bir şey deniyorum da. Vazgeçtim. Önce sen kay Mete. <laughs> Peki Niloya, sen bilirsin. Merak ettim Nilo'ya. Neden kaymıyorsun? Şimdi kayacağım abi. Değişik şekillerde kaymayı deniyorum da. Çok ilginç bir şekilde kaymaya çalışıyorsun Nilo'ya. Yok yok ben vazgeçtim. Sen kay abi. Ben sonra kayarım. Peki Nilo'ya. Neden kaymıyormuş? Bence Nilo'ya'nın biraz cesarete ihtiyacı var. Nilo'ya! Korkmuyorum çünkü biliyorum Arkadaşlarım var benim Hemen yanımda Onlar her zaman Yapabilirsin. Çok seveceksin Milo'ya. Hep isteyeceksin kaymayı. Şimdi kayacağım. Yapamıyorum. Keçi! Aa! Bu kaydıra kaydı kaymış. Başardın. Çok güzelmiş değil mi? Evet. Keçinin de yardımıyla... direkt kaldım video ya video ama hiç korkmuyorum çünkü bir